Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz canım sıkkın. Nedeni de şu. Eski kız arkadaşımın boy boy fotoğraflarını internette gördüğüm yetmiyormuş gibi. Kendisini bir de televizyonda gördüm. Artık dizilerde, reklamlarda falan oynuyor. Kendisini Türkiye'ye iyice tanıtmak istiyor anlaşılan. Ama olsun ben de yerimde duracak değilim. Karşı hata geçtim. Ve kendi tanıtım videolarımı çekip ondan daha iyi bir oyuncu olduğumu ve daha fazla rating alabileceğimi ispatlayacağım. Kararı siz verin. Lütfen yorumlayın. Yorum sizin. Bugüne kadar bunu sır gibi sakladım. Ama sana bir şey itiraf etmeliyim. Aslında seni kardeşinden daha çok seviyorum. daha Evet sayın seyirciler, televizyonlarını yeni açanlar için tekrarlamak istiyorum. Son dakika aldığımız bilgiye göre Osasuna dakika 87'de at Mendezin Mendes'in attığı golle Groningen karşısında farkı 6'ya indirdi. Tekrarlıyorum. Osasuna Javi Mendes'in attığı golle farkı 6'ya indirdi sayın seyirciler. Bu konuyla ilgili açıklamalar pek yeterli olmayacaktır elbette. Peki sizin bu konuyla ilgili fikirlerinizi alabilir miyim? Öncelikle sizlere teşekkür etmek istiyorum bu sorunuz için. Şimdi şöyle... Halkımızın bu yorgunluğuna, iz düşünsel olarak baktığımız zaman her zaman Türk halkının... Ay! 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 Kamerayı kapat Hüseyin! Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet yetenekliyim. Ve hiç şüpheniz olmasın ki altından kalkamayacağım hiçbir rol yoktur. En azından bu sektörde o şıllıktan daha kalıcı olacağıma inanıyorum. Zaten onun dizisinin oynadığı kanalı kaç kişi seyrediyor ki affedersiniz. Ratinglerde zaten sürekli sonuncu var. Ama benim programlarımı yayınlanacağı kanal milyonlar hatta milyarlar tarafından seyredilecek. Benim kanalım enerjik, dinamik ve global olacak. Ve o şırlıkta beni her ekranda, her kanalda, her evde görünce kıskanacağım. Ben de böylece öcüme almış olacağım. Bardak boş aslında. Bakın, bu da bir oyunculuk. Aslında hiçbir şey içmiyordum.